Cinema dört D'de iki çeşit obje var. Hemen bunları göstereceğim. Birisi aktif obje, diğeri pasif obje. Pasif obje dediğimiz yani böyle animasyon boyunca yerinde duran ve hiçbir işe yaramayan da diyebiliriz objeler. Aktif objeler ise böyle devamlı bir hareket halinde olan objeler. Şimdi gelelim. Örneğin bir tane küp ekledim ve bunu bıraktım böyle. Bakın şu animasyon hareket ettirdiğim zaman küpe hiçbir şey olmuyor. Yerinde duruyor öyle. Bu tarz objelere pasif obje diyoruz. Şimdi hareketli obje nasıl oluşturulur? Bir de ona bakalım. Şuradan tikini kaldırarak burada görmemesi sağladım. Geldim. Simulate. Buradan particle'lardan emitter veya bunlar. Bunlar hareketli objeler. Bakın burada dursun şimdilik. Oynattığım zaman bakın ileri doğru bir şeyler yolluyor. Gördüğünüz gibi. Bu aslında bir aktif obje. Şimdi geldim kübüme ve bunun size'larını değiştiriyorum. Geldim on yaptım. Tab'la değişiyorum. on yaptım ve on yaptım. Apply dedim ve küçük bir tane kürecik oluşturmuş oldum. Ve geldim bunu emitterin altına bıraktım. Emitter'i tıklayıp bakın şu an hareket ettirdiğim zaman hala aynı şekilde ileri doğru yol alacaklar. Geldim buradan Show Objects diyorum ve hareket ettirdiğimde bakın bu sefer küreler ileri doğru gidiyor. Şöyle oynatabilirim de. Gördüğünüz gibi bunda sadece amacım aktif ve pasif olan objeleri anlamanızı, yine ileri doğru bu hareketli objeleri inceleyeceğiz.